Bugün bahara merhaba dedik. Baharla ilgili bir beklentiniz, geleceğe dair bir umudunuz var mı? Söyler misiniz?
Her şey çok güzel olacak. Bahar Türklerin bayramıdır. Bahar geleceğin hayat dolu olduğunun müjdecisidir. Bahar yaşamın başlangıcıdır. Her şey çok güzel olacak. Türkiye, güzel ülkem bu tehlikelerden de kurtulacaktır.
Bugün bahara merhaba dedik. Geleceğe dair bir umudunuz, beklentiniz var mı?
Hiçbir beklentimiz yok.
Neden?
Konuşmak istemiyorum.
Niçin? Kızgın mısınız?
Yok belli yani ben ne konuşayım.
Beklentin yok mu abi?
Hiçbir beklentim yok.
Tamam.
Yarın ne olacağı belli değil ki.
Niçin öyle söylediniz?
Belli değil mi ablacığım?
Ben anlamıyorum ama açman lazım.
Ama başkasına gidip ben konuşmak istemiyorum.
Tamam, sağ ol. Bugün bahara merhaba dedik. Geleceğe dair bir umudunuz, beklentiniz var mı?
Hiç göremiyorum ama hayırlısı evlatlarımız için. Çok zor.
Ee, umutsuzluk yaşadığınız konu nedir?
Hayat zor yani. Geçim derdi. Hayırlısı.
Merhabalar genç arkadaşım, bir şey sorabilir miyim? Geleceğe dair bir umudun var mı? Bugün bahar bayramı.
Yani bugün Bahar Bayramı, Nevruz Bayramı'nı kutluyorum öncelikle.
Tamam.
Geleceğe, geleceğe dair ülkemizde tabii umutlu olmak biraz uğraş gerektiren bir şey. Sonuçta ülkemizin hali ortada. Demokrasiye yönelik bütün darbeler zaten oluşturulmuş durumda. Halkın seçme ve seçilme hakkı ilk günden beri zaten elimizden alınmış. Bunun için en önemli bir şey zaten ilk başta en ötekini vurdurmamaktı. İlk önce kimin seçme ve seçilme hakkı elinden alınmışsa ilk önce ona tepki gösterecekti ki bugün var olan bu demokrasi darbeyi şey yapılmaması gerekiyordu yani. İki gün önce, üç gün önce İmamoğlu'na oluşturulan bu siyasi darbenin gerçekleştirilmemesini sağlamak olacaktı. Yani ülkemizde mutlu olmak açıkçası pek de çok şey olan bir şey değil yani. Yani kolay olan bir şey değil. Yani Allah hepimize yardım etsin diyorum.
Umutlu musun peki bir genç olarak?
Ya umutlu değilim tabii. Ee, Türkiye'de e, yaşamak için biraz çabalamak lazım. Diğer ülkelere göre farkımız bu. Diğer ülkelerde yaşamak için çok da fazla çaba sarf etmeye gerek yok ama ülkemizde bu çok fazla çaba sarf gerektiren bir şey. Yani bunun için üzgünüz. Yani bu sandıkla seçimle olabilecek bir şey değil. Çünkü sandık seçim adaletinin olmadığı bir yerde sadece faşizmi kurumsallaştırır. Yani kurtuluş sokakta ama ne yazık ki onu da yani çok büyük bir e, faşizmle karşı karşıya olduğumuz için yıllardan beri yavaş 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 adım adım bu siyasi faşizm bizi sadece tepkiselliğimizi elimizden almış olup sadece kurtuluşu so- e, sandıkta görüyoruz. Bu bizim için çok daha aslında şey bir şey, üzücü bir şey. Yani diyeceklerim bu kadar.
Bugün bahar bayramı, geleceğe dair e, bir beklentiniz var mı, umudunuz var mı?
Öncelikle milletimize barış, huzur istiyorum. Başka bir şey değil. En önemli olan o. Ondan sonra vücut sağlığı. Ne isteyelim? Önemli olan sağlık. Vatanımız, milletimiz iyi olsun. Başka bir şey istemiyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Mikrofon yamuk mu duruyor?
Abi bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bugün Bahar Bayramı biliyorsunuz.
Evet.
Ee, bahara dair, geleceğe dair bir umudunuz, beklentiniz var mı?
Bu şartlarda umut kalmadı, beklenti kalmadı.
Hangi şartlarda?
Bu içinde bulunduğumuz ortamdan dolayı umut, gelecek yok. Eskiden Nevruzlar gelecekti, beklentiydi. Ama onların hiçbirisi kalmadı. Şimdi bir umutsuzluk var. Ama umudun bittiği yerde yeni bir hayat başlar. Bahar da öyle, Nevruz da öyle. İnşallah güzel günler yakında.
Bekliyor biz diyor.
Tabii, tabii.
Teşekkür ederim. Çok kısa. Bugün Nevruz Bayramı, Bahar Bayramı. Bir vatandaş olarak geleceğe dair umudunuz, beklentiniz var mı?
Vallahi hiç yok.
Neden?
Bu olanlardan sonra mesela hiç güven yok ülkede yani. Güvensizlik var şu anda.
Kendinizi güvende hissetmiyor musunuz?
Çocuklara bile güven hissetmiyorum ben kendimden sonra. Gel, gelecek olan nesili. Yani bu, söyleyeceğim bu kadar.
Ümidiniz yok yani.
Yok yok, ümidim yok kızım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Amcam, sana bir soru sorayım. Bugün Nevruz Bayramı, e, baharın müjdecisi. Siz bir vatandaş olarak e, beklentiniz var mı geleceğe dair, umudunuz var mı?
Tabii ki yani Nevruz Müslüman bayramıdır. İnşallah bundan sonra da güzel bir ferah bir hayat olur. Memleketimiz sıkıntılardan geçti. Hala da sıkıntılardadır. Allah'ın izniyle bunları da atlayacağız.
Hangi sıkıntılar?
Mesela ekonomi sıkıntısı olsun, diğer sıkıntılar olsun. Bu sıkıntıları atlatacağız. Nevruz bayramı da bizim sevineceğimiz bir gündür, berat günüdür. Ee, Nevruz'u kabul edip de o şekilde yaşayan insanlar ne mutlu.
Abicim bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bugün Bahar Bayramı. E, geleceğe dair bir umudunuz, beklentiniz var mı?
Maalesef kalmadı artık.
Neden?
Biz emekliyiz, sürünüyoruz.
Biraz bekleyelim. Niçin yani? Şimdi emekli maaşınız yetmiyor mu?
Yetmiyor tabii ki.
Peki geleceğe dair bir umudunuz var mı? Bir beklentiniz, dileğiniz?
Umutsuz yaşamak olmaz. Elbette umudumuz var da ne zaman gerçekleşir bakalım.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Bugün Bahar Bayramı. Bir genç olarak gelecekten e, bir beklentin, umudun var mı?
Gelecekten güzel umutlarım var aslında. Ee, geleceğe yönelik hedeflerim de var. Bunun için de çalışıyorum. Ve çabalarımın karşılığını da alacağımı düşünüyorum aslında.
Beklentin, umudun var ya.
Var, evet var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
İyi günler, hoşça kal.
Sağ olun.